Değerli izleyenler merhaba. Günün öne çıkan spor haberleriyle karşınızdayım. Fenerbahçe Kulübü, Alman futbolcu Mergim Berisha'nın ülkesinin Augsburg takımına kiralandığını duyurdu. Trabzonspor, Cornelius'un altı milyon euroya Kopenhag'a transfer olduğunu açıkladı. Avrupa'da yarın transfer dönemi sona erdikten sonra bombaları patlatmaya hazırlanan Galatasaray, savunma için Kurzawa ve Kaan Ayhan isimlerini gündeme aldı. Kanat transferinde Redmond'la temasa geçen Cimbom, hücumda da Icardi için bastırıyor. Halil Dervişoğlu da yeniden listede. Gustavo ve Lemos'un kötü performansı sonrası sağ stoper arayışlarına başlayan Fenerbahçe, Lyanco Vojnovic'in kiralanması için düğmeye bastı. Yönetim, kulübü Southampton ve oyuncunun menajeriyle görüşme yaptı. Beşiktaş, bir kanat bir stoper olarak transferi bitirmeyi planlıyor. Hedefte Sidiki Dembele ve Koray Günter var. Forvet'e takviye yapmak isteyen Beşiktaş'ın N E C Nijmegen'de forma giyen Elayis Tavsan'la anlaştığı öne sürüldü. Milli stoper için Sassuolo'nun kapısını bir kez daha çalan Beşiktaş üç buçuk milyon euro teklif etti. Pazarlık sürerken Kaan Ayhan da Beşiktaş'ı istediğini kulübüne bildirdi. L'Equipe'de yer alan habere göre Marsilya Galatasaray'la Jordan Amavi için satın alma opsiyonlu bir kiralama anlaşması yaptı. Icardi ve Nicholson'dan bir türlü olumlu yanıt alamayan Galatasaray West Ham'la temasa geçti. Michail Antonio'nun transferi için üç buçuk milyon euro bonservis bedeli önerdi. Fenerbahçe artık Uruguaylı Yıldız'ın İstanbul'a gelmesini ve transferin tamamlanmasını bekliyor. Valencia ile sezon öncesi kampına katılan ve maçlarda süre alan Gomez hazır durumda. Trabzonspor, Cornelius'un yerini iki adayla dolduracak. Listede Marsilya'dan Cedric Bakambu'yla Dnipro'dan Artem Dovbyk var. Marsilya, Galatasaray'ın gündemindeki Cengiz'in Malinovski'ye karşılık Atalanta'ya göndermek istiyor. Ancak Cengiz bu takasa karşı çıktı. Fransız basınına göre yıldız oyuncu Galatasaray'da oynamak istiyor. Icardi, Fransız basınında Arjantin forvet için Trabzonspor'un da devreye girdiğini yazdı. Ancak tecrübeli golcü ülkemizde sadece Galatasaray'da forma giyebileceğini eşi ve menajeri Manara'ya iletti. İngiltere Premier Lig'in beşinci haftasında Southampton deplasmanda Chelsea'yi iki bir mağlup etti. Değerli izleyenler, günün öne çıkan spor haberlerinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.